Dakikada Soner'le geldi Trabzonspor adına. 13.
Evet Hamdi, evet bak şimdi şu anda nakle yayındayız.
dakika.
İstanbul'dan geldim.
Hamdi, bir dakika. Bir dakika. Bakın şimdi canlı yayındayız. Evet.
Evet.
<laughs> Zoru başardınız. Nasıl başardınız?
Evet. Çok kolay başardık. Biz inanıyorduk bu kupa Trabzonspor'un ve Trabzonspor'a yakışır. İşte saha, Hodri meydan. Trabzonspor en büyük. İstediği zaman 5 atar, 10 atar. En büyük Trabzonspor.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Hey, sağ olun.
Gördüğünüz gibi biraz önce sordum. Zoru başardınız dedim. Nasıl başardınız?
Şimdi bize hep zor dediler, zor dediler. Çünkü Trabzonspor çok büyük takımdır, zoru başaran takımdır. Biz bunu başardık. Ne mutlu bize ki zoru başardık. Yani en büyük Trabzonspor. Bu kupaya ilk defa ben kupa alıyorum. İlk defa kupa kaldıracağım. Ne bileyim o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Trabzonspor'a hayırlı uğurlu olsun bu kupa.
Peki Şeyhmuz, ikinci yarıda oyuna girdin ve kupayı getiren golü attın.
Ben şimdi şunu söyleyeyim. Trabzonspor camiasına büyük mutluluklar getirdi bu kupa ve devamı getirecek. Sayın Cavit Çağlar'ın bu maçı seyretmesini çok isterdim. Bursa'daki maçtan sonra da 3 değil 5 atacağız dedim ve 5 attık. Çok mutluyum. Trabzonspor'a hayırlı olsun.
Çok mersi.